Teknokentiniz var galiba, yanılmıyorsam.
Evet, evet.
Başka üniversitelerde de teknokent var mı?
Teknokenti olan üniversiteler var ama her üniversitenin teknokenti yok. İkincisi de tabii biz hani İ T'nin e, marka mottosuna baktığınız zaman kendini Türkiye'nin teknoloji üssü olarak tanımlayan bir üniversiteyiz. Şu an var olan Teknoparkımızda yüz doksan civarı Ar-Ge şirketimiz ki bu şirketlerin yüzde yirmi beşinin öğrenci ve öğretim üyelerimizin e, şirketleri olduğunu vurgulamam lazım. Ve son üç yılda Teknopark İzmir e, marka ismiyle bu teknoloji geliştirme bölgesinde dokuz, sekiz yüz olan tam zamanlı Ar-Ge personel sayılarımız e, toplamda bin beş yüzlere gelmiş durumda. dokuz yüz altı milyon olan toplam ciromuz iki nokta bir milyar T L'yi aşmış durumda.
Bayağı bir ekonomik şey var ortada.
Tabii ki seksen milyon dolar olan ihracatımız yüz kırk iki milyon dolarlara geldi. Tabii bu sadece Teknopark İzmir'in kendi içinde yarattığı değer. Ama Teknopark İzmir, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü iki kardeş kurum olarak ki birinin rektörü, birinin de yönetim kurulu başkanı olarak bu görevleri ben icra ediyorum. Aslında sadece kendi içinde değil, İzmir'in inovasyon ve girişimcilik ekosisteminde, katma değeri yüksek ürün üretmede ya da İzmir sanayisinin küresel arenada daha rekabetçi olabilmesi ve insan kaynaklarını yetiştirme noktasında da çok önemli roller üstlendiğimizi söylemem lazım. Çok önemli bir bilgiyi burada sizinle paylaşmak isterim.
Hay hay.
iki bin yirmi yılından yirmi bir yılına İzmir'i bir kent olarak değerlendirdiğiniz zaman inovasyon, girişimcilik ve startup ekosisteminde İ T, pardon İzmir, tabii İ T'nin ve şehrin bütün paydaşlarının katkısıyla e, dünya kentleri arasında altmış bir sıra birden yukarı çıktı. Bir yıllık bir emeğin tabii geçmişten gelen birikimin de bir sonucu olarak. Dolayısıyla İ T bir yandan kendini bir dünya üniversitesi olarak e, konumlandırırken, bir araştırma üniversitesi olarak konumlandırırken bir taraftan da Türkiye'nin teknoloji üssü olarak konumlandırıyor. Peki bu konuda ne yapıyoruz biz? Sadece son bir yıl içerisinde aslında uzun yıllardır İzmir için hayal edilen bir İzmir Teknoloji Üssü, Teknoloji Vadisi, Bilişim Vadisi, çünkü bu kavramların tümü kullanıldığı için zikretmek istiyorum. Mart ayında bunun temeli atıldı ve Aralık ayının sonunda, yani yaklaşık yedi ay içerisinde kurdela kesip burada tam zamanlı Ar-Ge personelini ve şirketlerini istihdam etmek istiyoruz. Yine sadece on gün önce var olan Teknopark İzmir'imize ek bir alanın e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle onaylanması ve aslında bir anlamda kampüsümüzde üçüncü bir Teknopark'ın kuruluşunu e, gerçekleştiriyoruz.
Hocam bir araya gireyim. Devlet üniversitesi.
Bir devlet üniversitesiyiz.
Onun altını çizmekte fayda var.
Devlet üniversitesiyiz, evet.
Dolayısıyla önümüz bir yıl içerisinde şu an inşa süreci devam eden Teknopark İzmir'deki binalarımız artı e, Bilişim Vadisi, Vadisi dediğimiz ikinci Teknoparkımız beraberinde bu bölgeye yaklaşık üç bin tam zamanlı Ar-Ge personelinin göçünü gerçekleştiriyor. Bütün projeyi, bütün projeyi değerlendirdiğiniz zaman ise bunun çok uzun olmayacağını düşünüyorum. Birkaç yıl içerisinde biz bu bölgeye yirmi binin üzerinde tam zamanlı Ar-Ge personeli ki sanayide bilirsiniz mavi yaka, beyaz yaka diye ayrılır.
Evet.
<clears throat> Ben Teknopark personelini bembeyaz yaka olarak nitelendiriyorum. Çünkü hani bunlar normal mühendis ya da Ar-Ge personeli değil. Ülkemizin ithalat ihracat dengesini lehimize dönüştüren, pek çok yüksek teknolojiyi yerlileştiren ve bunun üzerinden de aslında ülkemizin katma değeri yüksek ürün üreten ve ihraç eden bir ülke pozisyonuna dönüşmesini sağlıyor.
Şimdi o zaman